Hareketlendi.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz.
Holse derinlemesine oynadı.
Galatasaray Samsunspor maçıyla yine birlikteyiz.
Marius Puandilmacı ilk tehlikeli atak Samsun'dan. Sert bir orta yolladı.
Çok hızlı başladık, kusura bakmayın.
Marius Puandilmacı bu arada bayrak da kalktı onun için offside.
10 Kasım olması sebebiyle atamıza saygı, sevgi, özlem ve minnetle anıyoruz buradan bir kere daha sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar, her zamanki gibi abone olmayı, yorum beğeni yapmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın.
Hemen karşımda geçmiş olsun kral, daha güçlü döneceksin.
İzleyelim bakalım neler olacak.
Haydi.
Pankartı görüyorum, İngilizce yazmış Ultra Aslan. Mauro Icardi'ye.
Istediği zaman bir kabarası geliyor ya.
Evet.
Mertens.
Öncesinde hiçbir şey yok.
Topu istedi Torreira. Aldı şimdi Torreira.
Hadi
Haydi
Baktı
Torreira!
Torreira.
içeriye. Ortayı yaptı.
Osimhen!
Osimhen!
Yavrum benim!
Osimhen! Yine kral sahnede, yine iş başında.
Yes be!
Osimhen! Kral gollerine devam ediyor.
Topu gösteren adam Osimhen.
Erken bir gol.
Yine sahneye çıktı
Çok
Victor
53.
erken.
Osimhen kule gibi çıkıyor adeta.
dakika. Galatasaray 1-0 önde.
Ve Icardi orada.
Mauro Icardi.
Yavrum benim!
Bravo Icardi.
Sana armağan ediyorlar.
Partnerini böyle izliyor, böyle seviniyor kenarda.
İşte bu adam varken sıkıntı yok. Icardi'ye götür maskeyi diyor.
Icardi'nin şarkısı Rams Park'ta ve forma geldi şimdi Osimhen'e.
Kimi istiyor? Bir şey istiyor. Aşkın olayım çalıyor şu an. Icardi forması.
Yavrum benim Osimhen!
İşte bu.
Nefis bir jest Osimhen'den.
Gönül bağı dediğin şey bu. Takım olmak dediğin şey bu.
Icardi'nin formasını gösteriyor tribünlere.
İşte bu. Galatasaray bu yüzden büyük.
Sen bizimlesin.
İşte bu yüzden büyük Galatasaray.
Sen bizimle sahadasın.
Helal sana Osimhen. İşte 40 yıllık Galatasaraylı böyle olunur.
Kalbimiz seninle diyor sezonu kapatan takım arkadaşına. Nefis kesti Torreira.
Osimhen kule yükseldi.
Kafayı böyle vurdu Osimhen. Adeta ayağıyla şut attı. Öylesine sert vurdu kafayı.
İşte maneviyat dediğiniz Icardi
Ve
Timata.
selamlamasıyla işte o Icardi'den öpücük Osimhen'e.
Padron Genel. Okan.
Mükemmelsin. Takım ruhu işte böyle oluyor.
Yükseltti Okan. Abdülkerim.
Osimhen'i getiriyorsunuz.
Alp Bennacer.
40 yıllık Galatasaraylı gibi oynatıyorsunuz.
Şalay araya girdi, topu kazandı. Roland Şalay, şimdi Abdülkerim.
Bizde hiçbir zaman itibar savaşları olmaz.
Jakobs.
Helal size.
Ağustos 2023'ten bu yana ilk kez üst üste 4 lig maçında da gol atmış oldu Osimhen değerli izleyiciler. Gol sayısını 5'e çıkardı ligde Victor Osimhen.
geleli kaç gün oldu lan? <laughs>
Galatasaray. Oh. Adanmış hayatların umudu, şanlı Galatasaray.
Geçen sezon ligde oynanan iki maçı da Galatasaray kazanmıştı. Burada da 4-2 galip gelmişlerdi.
İşte biz hayatlarımızı böyle adıyoruz.
Bir Mustafa Kemal, iki Galatasaray arkadaşlar. Hayatımızdaki tek aşk bunlar.
Padron Enel Okan'a döndü. Aynı yerden bu kez Samsunspor taç atışını kullanacak.
Yani dokunmasam mı? Bilemedim ki yani.
Barış'cığım normal şartlarda senin orada olman lazım.
Bola, Dimata, Davinson Sanchez.
Sanchez'in orada olması lazım değil.
Taç yine Samsun'un.
Ya Sanchez'in bak şu an orada olması gerekiyor.
Hemen kullandı Bola. Marius Mouandilmadji. Abdülkerim ayak koydu.
Barış'ın yaptığı işi de yapıyor.
Dimata.
Bak.
Dimata yerde. Barış yaptı bu kez de faulü Dimata'ya. Sırayla birbirlerine faul yapıyorlar.
Bunlar yer birbirlerine bütün maç boyunca.
Serbest vuruş kullanacak Samsunspor.
Dimata'nın fizik de çok iyi yalnız.
Top Barış'a. Barış. Davinson Sanchez.
Çevirin oğlum, çevirin. Bitti zaten.
Mertens aldı topu çizgide. Mertens yükseltti. Ait Bennacer'den döndü top. Sara. Torreira. Abdülkerim. Abdülkerim yaklaştı ceza sahasına. Ortayı yaptı. Şalay dokunamadı arka direkte.
Oo!
Kafasından sekti top Osimhen'in. Şalay ayağını uzattı, dokunamadı.
Kalça sardı Osimhen.
Abdülkerim'in verdiği destek Halil Umut Meler ilk yarıyı bitirdi değerli izleyiciler.
Yine her topa dokunuyor herif ya. Ya Sinem sen de kalesine attın. Ben alamıyorum kaleyi bu kadar ya.
Galatasaray 1, Samsunspor 0 ilk yarının sonucu.
Evet arkadaşlar, mükemmel bir ilk yarı oldu.
3. dakikada Victor Osimhen'in golüyle soyunma odasına önde gidiyor Galatasaray Samsunspor karşısında.
Korakor bir mücadele var sahada. Victor Osimhen'in golüyle 1-0 önde. İlk yarıyı kapatıyoruz. Ve evet.
Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi ve en önemlisi bildirimleri açmayı unutmuyoruz.
2014-2015'ten bu yana çıktığı ilk 6 Süper Lig maçında da gol katkısı sağlayan
İkinci yarıda görüşüyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Galatasaray Samsun maçının ikinci yarısıyla beraberiz.
Torreira hareketlendi.
Maça başlamadan önce ne yapıyoruz?
Refleks halinde Torreira Fenerbahçe yerden çıkarttı.
Abone oluyoruz, yorum yapıp beğeniyoruz ve en önemlisi bildirimleri açıyoruz.
Topu alan Mertens döndü Barış'a.
İyi seyirler.
İkinci yarıya hoş geldiniz arkadaşlar. Ve golle mi başlıyoruz?
Barış Osimhen şimdi. Osimhen yerde
Hoca
Ay ne
kaldı.
be, hoca be,
oluyor ya ama?
Ziki yolladı ileriye.
seyrediyorsun ama ya.
Devam ediyor oyun. Nelson. Marius Mouandilmadji, Emre Kılınç sıyrıldı. Emre getirdi topu. Emre yuvarladı şimdi Holse'ye.
Sen!
Holse tekrar Emre'ye çıkarttı. Emre ceza sahası içi.
Vurdurma!
Emre geriye.
Bas abi ya!
Holse şut. Top altta da değil, taca gitti.
Hoca, hoca, bak hoca.
Taç kullanacak Galatasaray.
Sana yazıklar olsun hoca.
Osimhen de kalktı bu arada ayağa. Nelson.
Bir şey.
Barış. Van Drongelen şimdi Holse bıraktı.
Hadi Sanchez.
Ntcham'dan Dimata'ya. Dimata tuttu oyun alanında. Davinson karşısında Dimata, nefis bir hareket. Davinson sonrasında ve penaltı.
Oo!
Halil Umut Meler Davinson'un Dimata'ya
Aklıma da geldi.
Ya hoca be.
Ya ne yapıyorsun ya?
faul yaptığı görüşünde penaltı noktasını gösterdi değerli izleyiciler.
Geçit ver iyice.
Sarı kart Muslera'ya çıktı. Samsunspor penaltı kazandı. İtirazlar Muslera'dan ve Galatasaraylı oyunculardan. İşte Dimata burada Davinson'la Mücadelesi.
Bir şey de yok arkadaş ya. Adam adama mücadele etmişler ya.
İki oyuncu da yerde. Halil Umut Meler penaltı noktasını gösterdi bu pozisyonun ardından.
Bizi burada kaç kere biçtiler ettiler. Bize bir tane penaltı vermiyorlar. Ondan sonra
Ya hiçbir şey yok şurada ya.
yapa diye bağırıyorlar ya.
Evet, penaltı kullanacak Samsunspor.
Abi VAR'a git bari ya.
Halil Umut Meler oyuncuların ceza sahasından çıkmalarını istedi. Muslera'nın itirazı devam ediyor. Olivier Ntcham topun arkasında, beraberlik fırsatı Samsunspor için.
Erken yapma Muslera, kurban olayım sana ya.
50. dakika mücadelede. Olivier Ntcham topun arkasında, Muslera kalede.
1-1 evet. Ya böyle bir şey yok ya.
Heyecan seviyesi yüksek bir an.
Böyle bir şey yok arkadaş ya.
Olivier Ntcham geldi. Ntcham vurdu ve gol! Olivier Ntcham!
Yani abi ya şu
Skora beraberliği getirdi Kamerunlu oyuncu.
Nelson ne zaman sahaya girse gol yiyoruz biz arkadaş ya.
Galatasaray 1, Samsunspor 1. 5. golünü attı ligde Olivier Ntcham.
Ya VAR'a bile gitmediler, penaltıyı incelemediler bile ya. Yani VAR'a bile gitmediler yani.
İşte Ntcham
Şu pozisyona penaltı çalıp da Semih'lere Memilere o dünyanın penaltısını yağdırdılar ya.
hafif sola ortaya doğru vurdu topu. Muslera'yı böyle mağlup etti. Skora dengeyi getirdi.
Penaltı versin.
Ya şu Nelson ne zaman girse sahaya abi yok, dengesi bozuluyor takımın ya.
Şimdi bu sezon Şalay zorluyor sol kanatta. Şalay yerde kaldı. Kalktı tekrar. Avantaja bıraktı Halil Umut Meler. Sara. Yunus. Sara aradan Yunus'a iyi bir top geldi. Yunus çevirdi ortaya doğru.
Hadi be yavrum benim Osimhen be!
Gol lan! Osimhen! Acımaz, affetmez kral.
Aferin be!
Osimhen. Çok çabuk karşılık veriyor Galatasaray.
İşte bu. Çal, aşkın olayım çal.
Kendisinin ve takımının ikinci golünü attı Victor Osimhen.
Çok çabuk tepki veriyoruz ama defans hala Allah'a emanet.
Yine kafayla sahnede.
Aferin Yunus. Aşkın olayım. Kral.
Yine tribünlerde Icardi'nin şarkısı. Aşkın Olayım ve Icardi ekranlara geldi.
Daha şimdiden özledik seni kral be.
Vallahi özledik ya.
Osimhen
Kalecinin büyük hatası.
yine kafayla topu ağlara yolladı değerli izleyiciler.
Yunus'un güzel gidişi. Mükemmel dribling içeriye. Ama kalecinin çok büyük hatası.
6. kafa vuruşu, 6. kafa şutu bu maçta. İkisini gol yaptı. Kale önünde böyle tamamladı Osimhen.
Kaleciden büyük bir hata.
Bir sezonda, bu sezon bir maçta en fazla kafa
Hakan Osimhen'i hiç düşünememiş.
Osimhen diye bağırmıyorlar.
şutu çeken adam aynı zamanda.
Yanlış anlaşılmasın. Icardi diye bağırıyorlar.
Bugün çektiği, attığı
Evet.
Yani golü Icardi atmış gibi söylüyorlar.
şutlarla Victor Osimhen 2-1 önde Galatasaray.
Ya şu defansa dikkat edelim. Kurban olduklarım ya. Barış ya.
Okan'ın tutamadığı top,
Barış Allah belanı versin senin hakikaten. Ne diyeceğim ya?
Al şu Barış'ı sağdan.
sektirdiği top Samsunspor'un Osimhen'in golüyle bir kez daha
Abi Nelson'u alıp 3-5-2'ye nasıl dönersin ya? O adam sen haftalardır oynamıyor.
Abi ya koptu bir şey yok ya ilk yarı.
geriye düşüşü Rams Park'ta.
Doğru dürüst top geçmediniz.
Yürü Osimhen.
Hadi be.
Nefis bir dönüş. Victor Osimhen.
Hadi oğlum lan.
Zeki'den
Bir daha.
Vur.
döndü top orada.
Oha.
Osimhen dışarıya.
<laughs>
Yani oha.
Şapkadan döndü top. Ardından Osimhen şutunda isabet bulamadı.
Vur dedik de öldürdün.
Taraftar çıldırıyor Osimhen'e top gelince. Abi şu defansa dikkat etmemiz lazım.
Samsunspor taraftarının sevinci.
Defans, defans şu an, defans.
Galatasaray serbest vuruş kullanacak.
Barış işte sahada oynamıyor. Solda oynuyor. Ya ben sevmiyorum arkadaş Barış'ı.
Son yarım saatin içindeyiz.
Yalan yok şimdi. Yok, haftalardır yok.
Yok.
Ama solda daha etkili. Sağa göre.
Öyle.
Batshuayi ısınıyor. Osimhen hat-trick yapıp gidecek. Hadi Osimhen bir hat-trick. Hat-trick.
Mertens topun arkasında.
Bu hakemlere de bazen üzülüyorum ya. Fıldır fıldır bir oraya. Hani beş çocuklu anneler olur ya. <laughs>
Oha oha oha. 20 kişi tutsaydınız adamı.
Yuh! Ablukaya almışlar lan resmen. Vur lan Sara.
Mertens bıraktı Sara'ya. Sara sağ ayağıyla vurdu. Zeki'den sekti top. Dimata çıkarttı tehlikeli bölgeden. Şalay bir kez daha doldurdu. İçeriye doğru Barış aşırttı. Torreira. Torreira çevirdi ortaya doğru. Davinson Sanchez ileride gol arıyor.
Oo!
Müthiş dönüş.
Oo! <laughs>
Şapkadan indi top Zidane.
Oğlum vur!
Oo!
Direkten dönüyor.
Neler oluyor?
Hadi!
Allah'ım çıldıracağız.
Rövaşata.
Neler oluyor orada?
İki savunmacı saniyeler içinde.
Neler oluyor orada? Forvetlere taş çıkarır hareketler var burada.
Zeki Aktürk'ün, yani böyle şeyleri çok az görüyoruz
Ulan Sanchez var ya.
Oğlum.
Adamın dibisin be.
ligimizde.
Lan neler yapıyorsunuz siz be?
Peş peşe iki rövaşata atması.
O Sanchez'e bak, Sanchez'e.
Öncesinde bu Zidane dönüşünü yapması.
Oo!
Onun yükselttiği topa
Apo! Sanchez!
Ulan be bir de girseydi be.
direkten dönmesi, sonrasında da son rövaşatası.
Arkadaş neler oluyor?
Kaç kere görülmüşsünüz ki böyle bir sahne Türk futbolunda, hatta dünya futbolunda.
Şimdiye kadar niye suskun duruyorsunuz? Şuraya bak neler oluyor. Herkes Osimhen'i kıskandı sandı. <laughs> Abi adam can getirdi, kan getirdi. Bu nedir ya? Bunlar defans değil, forvet.
VAR incelemesi var bu arada. Ali Umut Meler bekletiyor.
Bunlar defans değil, forvet bunlar.
Kale vuruşunun kullanılmasını istemedi.
Aman Allah'ım. Apo! Kurban oldum. Allah'ım ya. Başıma ağrılar girdi, neler oluyor? Yapmayın, Tottenham maçı üstüne bu maç yürek dayanmayacak artık ya. Oy.
Ziyech.
Mişi Batshuayi!
Hadi!
Batshuayi!
Yavrum benim!
Mişi Batshuayi! Buradayım diyor.
Lay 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 lay.
Mişi Batshuayi.
Farkı ikiye çıkarttı, rahatlattı.
Batshuayi!
Galatasaray Samsunspor karşısında
Herkes Icardi bu akşam. Bu akşam herkes Icardi. Sana layık bu düşler Icardi.
Batshuayi'ye aşkın olayımı çaldırıyor Galatasaray.
<laughs> Mişi Batshuayi arıyor. Mişi Batshuayi arıyor dedim. Mişi Icardi arıyor.
İnşallah. Birinden ama biz internet üzerinden izliyoruz şu an, televizyondan yayın yapamadığımız için.
Attıkları golleri Mauro Icardi'ye armağan ediyor Galatasaraylı oyuncular.
O yüzden biraz bir tık geç geliyor bize.
Batshuayi
Alo,
Mauro Icardi.
üçüncü golünü
Icardi!
Galatasaray'ı iki farklı üstünlüğe taşıdı Samsunspor karşısında.
Golcülerin hepsi bu akşam Icardi. Birer birer Icardi.
Hoş geldin kardeşim.
Bu akşam sahada herkes Icardi. Ya bu nasıl bir maneviyat ya? Bak futbolcuların ismini söylemiyorlar.
Bu bambaşka bir şey.
Mauro Icardi diyorlar. Futbolcular buna itiraz etmiyor. İşte maneviyat dediğiniz böyle bir şey. İnceleme var. Batshuayi pozisyonu bir şey olabilir.
İnceleme var. Gol öncesi inceleniyor.
I love you Jesus.
Ve golü veriyor hakem.
Verdi diyor.
Orta noktaya golün topu dedi Halil Umut Meler. Ziyech oyuna girdi, asisti yaptı. Batshuayi golü attı.
Hakim işliye.
Galatasaray 3-1'i buldu.
Neyse Batshuayi de üstündeki ölü toprağından kurtuldu.
Samsunsporlu oyuncular başladılar tekrar.
İyi oldu çocuğa.
Az önce övdük sahaya girerken. Ben girerim görevimi yaparım dedi Batshuayi.
Ve yaptı.
Batshuayi baskıyla kazandı
Bir daha yapıyor. <laughs>
Hadi.
topu. Batshuayi. Van Drongelen'le mücadelesi, top dışarıda, out.
Penaltı vermemişler ya.
Öküz ya.
Ben olsam penaltı veririm.
Böyle zorladı Samsunspor Galatasaray kalesini.
Ben olsam penaltı veririm.
Çok çabuk karşılık vermek üzereydiler Galatasaray'a.
Samsun penaltıdır. Yani verdiyse de
Yani ben
Galatasaray'ın 3.
haklıdır yani.
golüne
de olsam penaltı veririm. O pozisyon çünkü Nelson
İtmiş adamı, evet. Haklı.
VAR incelemesi burada yaşananlar için.
Yani pozisyon net penaltı. Net penaltı.
Değerli izleyiciler, şu anda bakılıyor.
Yani VAR'a bile gitmeye gerek yoktu
Yani
Halil Umut Meler
zaten.
çok bir şey konuşmaya gerek yok.
bekliyor.
Net penaltı.
Ya Nelson artı 7 ne lan?
Heyecan dolu bir an.
İşte ben bundan bahsediyorum.
Ait Bennacer kritik bir anda topun arkasında.
Artı 7'ye ulaştık işte. İşte bak bütün her şey burada başlıyor. Yanlış adamlar, yanlış tercihler. Yani 3-3'e giden bir maç.
Bir düello daha Muslera'yla bu kez Ait
Neden olmasın? Ya böyle saçmalık çünkü yani.
Ne herhalde?
Bennacer arasında.
Berkan takımın bütün Nelson.
Nefesler tutuldu.
Abi Nelson.
Ait Bennacer geldi. Ait Bennacer ve gol!
Yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Çok net penaltı.
Topla Muslera'yı ayrı köşelere yolladı Ait Bennacer.
Çok net. İtiraz dahi edilmeyecek bir penaltı yani. Allah razı olsun Nelson her girdiği maçı acımadan çevirttirmeye çalışıyor.
90+3'te farkı 1'e indirdi değerli izleyiciler. 5 gollü mücadele. Duraklama anları Rams Park'ta.
Yani Okan Buruk mu desek, Nelson mu desek bilmiyorum ki yani.
Olivier Ntcham'ın ardından Ait Bennacer'le de penaltıda hata yapmıyor Samsunspor.
Yani bu Okan Buruk ne zaman bu oyuncu değişikliklerine müdahale ettiği sürece bu Galatasaray darmadağın oluyor.
Nelson. Yükseltti Nelson.
3-2.
Kingsley Schindler. Berkan. Laura mücadelesi.
Ah Berkan, ah.
Ah be oğlum be.
Topu aldı şimdi.
Ah Berkan.
Yükseltti. Marius Bandırmacı ceza sahası içi.
Hayır vurdurma Sanchez.
Marius vurdu dışarıya. Önemli bir fırsat daha yakaladı Samsunspor.
Arkadaş ne diyelim yani 90 dakika yani tam güzel bir korakor mücadeleydi ama bir Galatasaray bu kadar düşemez ya.
Olivier Ntcham'ın yerine Flavien T bu arada oyunda değerli izleyiciler, bir değişiklik Samsun'da gerçekleşti.
Düşmemeli.
Düşemez yani. Yani ne yapıyorsun Okan Hoca? 70'e kadar çalıştırıyorsun, 70'ten sonrası yok mu hiç sende?
Yok.
Hiç mi yok sende yani? Tamam zor maç. Kolay maç değil. Tottenham maçının arkasına bu maç zor bir maç. Ama ya abi bu kadar da olmamalı ya. Bu kadar olmamalı ya.
Abi hiçbir maçın kolaylığı yok ki zaten yani.
Süper Lig'de 6 gol. Okan arkadaşlarına gidin ileriye dedi. Ve Halil Umut Meler orta noktayı gösterdi. Maçı bitirdi değerli izleyiciler. Galatasaray 3-2 kazanıyor Samsunspor karşısında. Lider Galatasaray, takipçisi Samsunspor'u 3-2 mağlup ediyor Rams Park'ta.
Hazır ol. Sakin. Bravo Galatasaray. Bravo Osimhen. Bugün sahada herkes Icardi'ydi. Bütün goller Icardi ile bitti. Icardi ile çaldı. Icardi ile devam etti.
Liderle takipçisi karşı karşıya geldi.
Golcülerin hepsi Icardi'ydi.
Adına yakışır bir mücadele, 5 gollü
Buyurun abi.
Buradan Icardi'ye öncelikle geçmiş olsun
karşılaşma.
Geçmiş olsun.
diyoruz. Çabuk iyileş, güçlü dön diyoruz arkadaşlar.
Pozisyonlu, heyecan seviyesi üst düzeyde bir 90 dakikayı geride bıraktık değerli izleyiciler.
Evet, Galatasaray Samsun maçını Galatasaray'ın 3-2'lik galibiyetiyle tamamladık.
Osimhen'in 2, Batshuayi'nin 1 golü Galatasaray'da 3 puanı getirdi.
Abone olalım lütfen, yorum yapalım, beğeni yapalım. Daha da önemlisi bildirimleri açalım lütfen ki sizlere daha fazla ulaşabilelim arkadaşlar.
Samsunspor, Olivier Ntcham
Desteklerinizi bekliyoruz.
ve Ait Bennacer'le penaltıdan golleri buldu.
Sizi seviyoruz. Görüşmek üzere.
Galatasaray 3 puanı hanesine.